Bak woman man. Aç woman'ı. Tamam. Bu diğeri kadar taşaklı mı acaba? Taşaklı taşaklı. Ya ben bunu izledim. Aynı şeyin farklı rengi bak. <laughs> Hiç taşaklı gelmedi bana da. Sen izle babacım ya. Ya diğeri de taşaklı değil ki. Bunların ben söylüyorum ya. ilk onu seçip gerisini rastgele atıyorlar. Başka şey olamaz. 2015. 2016. İki... Aynı kadın mı lan bu hep? Bak gitgide değişiyor bak. Direkt Asya. 2 ne oldu. 2 <laughs> yıl atlamışlar. 2 i̇şte yıl kadın çıkmadı. <laughs> Aşkım benim ya. Ya seni yerim ben ya. Yüze koymuşlar saygıda. Saygıdan. Şu kadın artık 97 yaşına geldiği <laughs> için manyak bir şey bu ya. <laughs> bak bunları hep saygıda ne? He. <laughs> bunlar evet. Bu ne abi? Mesela? Bu kim abi? <laughs> bu Sıla'nın Sıla'yla ile şey karışımı gibi. İrem derici. İrem, İrem derici karışımı Hindu versiyonu. Bak like Bak bu güzel kadın mesela. Belli olmuyor buradan. Bak mesela gördün mü ne kadar evet. farklı diğerlerinden? Bu bu saç da herkese yakışmıyor. Herkese çük gibi duruyor bazı kızlar bu tas kasket gibi. peruk. <laughs> <laughs> Tamam demek ki bu tarz ülkelerdeki limit bu abi. <gülüyor> <gülüyor> Bak bu ben Bunun üstü yok. Ruhun gemisi. O, <laughs> o yüzden hani çok güzel sanıyorlar. <laughs> donate arkadaşlar donate okuyayım şimdi. Dur bir donate donate. Okuyacağım dur. Kızlara bakıyoruz ya. Bak bu kadın da yaşlanmasa evet. en doğal güzel Güzel zaten, kadındır. Teleport. Yani mesela normal Shakira'nın farklı versiyonu. 10 üzerinden puan verelim. Abi, abi anlaşılmıyor ki makyajdan bunların olduğu. 3. <laughs> Hoş kadın aslında bak. Ay, az. <laughs> Anladın mı bak, lim ya bak? Limit olayını. Abi değil yani bak şu kızı Maltepe'ye koy. <laughs> Kezban olur ya. <laughs> Hay bu arada Cidden yani Monika Bellucci'den sonra Siktir lan <laughs> Daha dur daha dur hiçbir şey gelmedi daha Yani severiz Severiz Yok Catherine Bernardo Bak geliyor bütün Rise Bütün Çin Selçuklu halk Yürü Belçin bu be, 83'e de, 83 e de koymaz. Ya şu güzel kadınlar tabii hepsi yani şey sen çık aradan bu, bu, bu erkeklere koysun. <laughs> <laughs> Karışmış buraya. Bak bu kadını buraya hangi el koyduysa Allah da belasını versin. Bak senin belki kalemin değil ama Kız güzel kızlar ne? Bayağı güzel abi. Sen elit izledin mi? İzlemedim. Ben de izlemedim de. bir <laughs> sahnesi varmış onu izledim. Çekici. Çekici yani. Ya bak bu şu pozdan çıkar bunu. <laughs> tabii tabii Allah Türk'e bu ya. <laughs> Aynen şu pozdan çıkar. Vur tazi yüzüne. Topla saçını arkadan bunu listeye bile koymaz. Ya bu arada tipiyle dalga geçtiğim için söylemiyorum. Yani abi madem tap yüzü konuşuyoruz delikanlı gibi konuşalım. Yoksa kız zaten güzel yani. Kadınlar çiçektir. Ben bu kadını. Kadın da değil kız bu arada da. <laughs> Bak abi, yani bence Demet Özdemir abartıldığı kadar güzel bir kadın falan değil yani. Çok abartılıyor çünkü. Orta, Bence de ortalama bir güzelliği var. Yani, yani şimdi Maltepe bize düşmez yani. şimdi, görür duyar ayıp olması güzel kız tabi de. Herkes kendi görüşecek. Kendi, evet. Bence yani. çirkinim kimine göre. Kimine göre dediğim üç kişi. Tamamıyla cinsellik tatmini. Bu ne abi? <laughs> Zümrüt bozu lan bu. Zümrüt editi lan bu bildiğin. Çok güzel bence, Şey diyorum ya. Zevk meselesi arkadaşlar. Zevk meselesi. Diyorum ya yorumlarda okuyorum ben de mesela işte ya Tukan götüme benziyor. Bunu niye beğeniyorsunuz diyor mesela bir herif. Halbı biri diyor ki ulan dünyanın en yakışıklı adamı diyor. Bu kadar basit. Kimine göre böyle, kimine böyle göre. Şimdi Bu kadına aşık olacak, çok güzel abi kadın diyecek, adam da var. Bana da demezsin götüme benziyor diye. <laughs> Yarrağıma bak. <laughs> ya bu benim komşu mesela var. Şey neydi adı? Sibel'di galiba. Aynı. Benim komşum NTV'de futbol yorumcusuymuş. Yan dairemdeki adam. Kim <laughs> Dairem? <laughs> <laughs> ya abi bak mesela bu yemin ediyorum. Ama bak, bak ülkelere bak. Egypt'ın Barbie'siymiş oğlum kız. Bu Hana Montan. <laughs> Barbie seçilmiş kız yani daha ne bekliyorsun? Bak şey yapalım mı? Çok seri çıktığı an hemen aklına gelen bir üzeri, bir de ona kadar ilk sayıyı söyle. Güzellik şey puanlaması mı? Yani puan tamam. genel puanlama. O zaman 1 ile 10 arasında gördüğümü ben zank diye söylüyorum zank, zank sen diye de söyle. söyle. Heh tam tamam. Mı? 7. Bak bu kadında her tarafı gözüktü bitti olay abi. Tamam bundan sonra 67 itibaren yapıyorum. Tamam. 5. 3. <laughs> o da Asyalıları severim ya. Yani. de sever. 7. Yedi, karakteristik bir evet. imajı var. Üç. Dört. Bundan sekiz tane gördüm abi. Hepsi aynı lan <laughs> Abi hepsi aynı ya. <laughs> ya... Yaaayy! Yeah, sekiz de veririm abi. Kızın Twilight'te o kadar yeşmişliği var yani. şey yok ya. Yani. ya. Hayır <laughs> bir şey söyleyeceğim. Bu kızda yine böyle bir ruhsuz bir hava var ya o hoşuma gidiyor. Bazı kızlar... Şey, babam arıyor hayırdır? Alo? Efendim baba? Yo. Ya ben ne sipariş vereceğim? Ben yeni uyandım, yayına girdim baba. Nereden verilmiş? Bana bir mi? Efendim. Evet evet benim. Benim telefonumdan sipariş geldi. Orada bir yanlışlık var çünkü benim kendi bana Bim'de bile o adres kayıtlı bile değil. Tamam şey ya dur. Yani ben vermedim. Dediğim gibi ben Aynen iptal et ben vermedim abi versem kendi adresime veririm orayı niye vereyim Tamam, tamam sağlasın Nasıl oluyor lan böyle bir şey Eklendik mi Benim adıma sipariş vermiş biri Ve de babamların adresine Vallahi bir gün birini çok pis Çok pis sikeceğim de Dur bakayım Gecenin 12'sinde adamın uğraştığı şey var ya Ben de yüklü bile değil oğlum Yemek ha yemek yok, sepetin veriyor. içindeydim lan o. Efendim baba. Rezervatif mi? Vay, Allah Allah. Ben onu şimdi yarın e, IP my IP sorgulatması veriyordur belki bir sorarım. Tövbe Kansız ya Allah kafayı yedi millet ya kafayı yedi kafayı. Benim telefonumdan verilmemiş biri benim adıma benim senin o adresini kullanarak sipariş vermiş. Tabi jelle de prezervatif yollamış zaten. Ben verecek olsam onu söylemem yani. Yani işte söylüyorum ya ergenin biri gene eğleniyordur kendi başına. işte bulup ağzını burnunu dövüş kıracaksın onu. Ağzına da sokacaksın o prezervatifi. Jelide de gözlerine böyle bir güzel sıvama yapacaksın. Suç bu arada abi yemek sepeti üzerinden öyle evet. bir şey yapmasın. Direkt konumu verirler neresi. Direkt veriyorlar öyle bir şeyi de paylaşıyorlar yani. Ne bileyim bu ben de bilmiyorum ki artık kafayı yedi millet garip garip şeyler. Alsaydın bir paket. Parası ödenmiş miydi? <laughs> Parası ödenmiş alsaydın ki. Ha bir de ödemeli yollamış yavşağa bak. <laughs> tamam işte o benim adım lan senin adresini hani garip vallahi bilmiyorum. Tamam, okurum. Yayındayım şimdi, okurum. Adresimi mi yolladın birine? <laughs> ha, Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben kapıya iniyorum beyler, nöbet tutacağım. Aka nöbete koş oğlum, babam yandı. <laughs> <ister, adresin. gülüyor> ben iniyorum abi. <laughs> Bu arada yani şu yaptığı şey kimse dünyanın en gereksiz değilim. şeyi ya. Abi kesinlikle suç. Suç suç abi ya. suç alabilirsin ya yemek Amına koyayım evet, ya. Direkt suç. Tam bunu yarın bak benim gördün mü kayıtlı adreslerimde babamların evi yok bile. Abi işte bunun... Direkt davalı abi ya hiç uğraşma. Gerçekten davalı bu arada. babasına. Aynen öyle. Aslında evet, kolayca... zamanında almadığı için babası işte bu lavuk çıkmış. Mal ya. Haydi yani Abi bu ne bu ya? Valla artık normalleştirmek de istemiyorum bunu da. Yani lan gece de babamın evine prezervatifli jel yolluyorsun ya. Salak. Hani yani. akıl etmiyor mu bu çocuğu? Ben bulsam ağzını burnunu korkmuyor mu oğlum bu çocuklar? Ben onu anlamıyorum. Şey yani. abi? Şey abi. Yani. Şey yok. Korkmuyor işte. musun oğlum? Aynen. Ben korkarım mesela böyle bir şey cesaret edemem yani birinin evine böyle bir şeyi ya düşünseler. Ay abi bu işte beyni yok. Çok garip ya. Ya bunları yetiştirirken anaları babaları AFK'de herhalde amına koyayım. Yani bu nasıl bir zihniyet? Ya evet. en azından bir terbiyen olur değil mi? A anne baba oradaki 60 yaşında belki de senin deden yaşında insanlar. Orospu çocuğu ya. Yani yani bu işte eğitim almadığı için ya eğitimini ne, ki... ne hiçbir şey böyle orospu çocuğu yetişiyor işte. Babam telefonda sesini kısarak söylüyor yani. Sikilemez bu amperajlar falan neyse ne de yani. selam Aleyküm. Aleykümselam. selam Baboli. Olaya şahit oldum da. Benim <laughs> yasakadığım şey Baboli, kayganlaştırıcı yollaması. <laughs> ya bu Burçay bu şey da kayganlaştırıcı. Hangi bir adamın kayganlaştırıcıya ihtiyacı olmasın arkadaşlar? Oğlum bana yollamıyor, babamlara yolluyor herif ya. Tamam ama sana yollamış yani. Büyük ihtimalle ya kendi annesi için ya da kendisi ya. için. Okan'ın <laughs> <laughs> birlikte çok, olacağı çok, herhangi çok, çok bir şey yok. Eden. Da ben buna daha fazla açarsam biz de göte gelmeyelim. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz gerçi ya evime yollamış. Sikerim onu. Neyse devam ediyorum kızlara. <laughs> Allah Allah. Her gün yeni bir şey yaşıyorum şu ortamda ya. 2. İki. 3 <laughs> yani bundan 10 tane gördük. Aa 8 6 Bak ben böyle kızları beğenirim. 8 Karakterinden dolayı 3. Karakterinden mi? Kendall Jenner ar çok pis bir kadın yani. Ben bu dünya zenginiyim. Ben ya. hiç takip etmediğim için. Ya Allah Allah ben de magazinci değilim de yani şekerim takip ediyoruz öyle. Adres GG olmasın adres mi kalmış amına koyayım vardı Babama bu prezervatif lan, ne adresi ya. Hanani el kader hanani. Anlamıyorum burada kadının ne olduğunu ama hoş bir kadına benziyor. Altı Gülüşü veriyorum. görüşü güzel, güzel. abi. Ç 11 ya. Ç ben hiç, beğenmiyorum iyi. bu kızı ya. Emma Nasıl Stone ya var. Emma Stone benim için net altılık kız ya. Ya bu kadın var ya bak benim üstüme koca alsın ya. Gavada <laughs> bak. Ya <laughs> böyle bir şey yok. En basit olan harbi 6 puan. Ben daha fazla beğenmem abi bu kızı yani. 15 ya. Ben 15. Çok i̇şte ben... zevkler bak. Evet Görüyor evet. musun? Ben ölürüm yani. Bana şu an İnstagram'dan kötü. yazsa engellerim çok ama. Çok kötü Hadi ama burada abi çıkartayım. ya. <laughs> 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 Yazıya engelledim rahatsız etme. Yani... 5 yani hani. Bir ruh göremedim. 5. Tam bu ruh işte. <laughs> 10. Anlamadım. Marviz ha lan ismini tanımadım lan. Dilruba çok tatlı kız. 20 <laughs> Dilruba. Dilruba'ya 6 veriyorum. Ben 3 veriyorum. Buna nasıl 6 Dil veriyorsun? Dilruba, Dil Murat. Amına koyayım böyle bir isim şey var. <gülüyor> <gülüyor> bu, bu Buna nasıl 6 verirsin? EM'e 6. Oğlum verirsin? ben seviyorum uzak doğulu kızları ya. Abi bu çok uzak ama ya. Bu <laughs> uzak. Bu Gerçi şu göz gelsin silsen var çok garip bir şey çıkabilir. Ya bunun göz makyajı yemin ediyorum. Güzel değilmiş o, o bu arada de. evet. Ben bu 4 veriyorum. Aa, Mina. Ben bu kadın benim bende de evet. ma mazisi var. <laughs> Nasıl bir mazi kardeşim? Ya. Abi hani var ya Harry Potter izleyip Emma Stone, şey işte, Emma Watson çok fena diyenler. Ben de zamanında izlemiştim bir kaç yapımını. Bende çok fena mazisi var. Ölürün. Tabi sonradan çok ağır çirkinleşti yani. Bu kız şey yıldızlı değil mi ya? Bak ne yıldızı bilmem. Tipik böyle Amerikalı bir tipi var ya. Tabi tabi. Sarışın, mavi gözlü, işte küçük burunlu, küçük ağızlı. Tek atımlık. Te... <laughs> küçük bir şey bir tipi var, milyon bir tipi var. Beni hiç cezbetmiyor mesela bu kızlar. Demek ki yani... senin hayatında şey kısmı çok yoğun geçmiş. <laughs> Hayır yoğun geçtiği için değil. Mesela ben bu kız çok güzel bir kız. Evet. Ama buna ben 5 veresim geliyor. Evet çünkü bir, ek... bir şey yok. Bir evet var. çok standart yani. Yani hani... Bazen çok kusursuz böyle hani bir, bir şey yok yani hani. Devam edelim. Bak bu kıza bayılıyorum mesela. Bu da sarışın mavi gözü ama bir asaleti var. Bir seksiliği var. Scarlett yani buna puan verilmez. Buna da ayıp. Buna yani. puan bile vermem aynen abi. Aslan gibi kız. Neydi lan en sonki filmi? Robot gibi şey. Allah ben her filminde 5 dakika izleyip kapıyor kısa süre <laughs> Tövbe pisleşmeyelim biz, arkadaşlar. Bir sürü kız izleyicimiz var. Ergen. Yani. Bak bak. Dört. Şimdi hayal et. Saçı siyah yap. Gözleri kahverengi yap. Tamam mı? Tam böyle. Maltepe'de oturan, <laughs> babamdan nefret ediyorum, intihar etmek istiyorum diyen ergen Kezban değil mi abi? Bak yemin ediyorum ya. Tam ya. <laughs> arkadaşlar sesini yorumlamıyoruz ama o ses Türkiye mi? Allah oha ya. Tipini yani. yorumluyoruz. Tam ya bak dediklerim <gülüyor> özellikler <gülüyor> eklensin lokasyona Babamdan kadar. Babamdan nefret ediyorum intihar et. <laughs> Babamdan nefret intihar edeceğim. Aa, bak hoş kız. Yani bu kadının tek kusuru bir ara Ronaldo ile takılıyor. Ya olacak. hoş ver <laughs> sen Ronaldo'yu mu sekiz? Çok on. Bu... Olmamış Jiso <laughs> ya. Bunu da tam yapamamışlar. Şu ilgini bile Altı. <gülüyor> Az önce çıktı. <laughs> bir, bir iki geri gelsin Allah'ın <laughs> için bak. Buna bak, yani aynı abi bak. Aynı değil, aynı değil. Bak bu, bilmiyorum o mu emin değilim ama Las Samurai'da oynayan bir Japon kadın vardı başrolde. Takariko Samo. <laughs> Ne olduğunu bilmiyorum da. Onda mesela kızın burnu burnu böyle hafif eğik ama bir kibar duruşu var. Adımı derinden etkiliyor. Ha, onlar da kimono mu ne giyiyorlar ya böyle. Ya bilmiyorum, bir asalet oluyor kimisinde böyle duruşu muruşu. Belki bu odur, hiçbir fikrim yok. Bunun Bak, Abi Koreli bu. Duruşunda ben, şey tamam, var... tamam belki Last Samuray'da Koreli oynatmışlardır, ne bileyim oğlum. Bu var ya, acayip şeydir. Fentezileri vardır. Tam Hayır. öyle bir tipi Mesela, var. Ben değil. bu kızı beğendim. Ama ben bir de çirkin seviyorum. Ya oğlum... <laughs> Yemin ediyorum lan, ben... yani çirkin sevmiyorum. Çirkin bir kadın anlamında söylemiyorum. Çirkin de değil, gollum istiyorum. <gülüyor> <gülüyor> hayır hayır, ben gerçekten böyle aşırı kusursuz kadınları, çok güzel kadınları o beğenmem. Bir şey. Tabii canım. Ben karaktere bakıyorum. <gülüyor> <gülüyor> Serpil bizim, bu da bizim okuldaydı. O <laughs> da şu alt komşu. Aa. Aa Fahri Evcen'e ya. laf söylettirmeyiz kardeşim. Evet, aynen öyle. Fari Evcen'e laf söylettirmeyiz. Aynen öyle. Ya ablacım. Bu ne? Bak bu full maket abi. Bu full. Bu arada bu kızın makyajsız. Ha. Ma... Makyajlı bile şey. Ne lady boy o bu arada. Ne temin. Niye bu kalisi gibi uzanmış? Aa. Taylor Swift. Bak bu da sağlam kadındır. Ya bu kadın. Geldik 40 yılın tartışmasına. Adrenalin mi? Güzeldir abi de. Bir de Adrenalin'e çok sempatik bir kız. Çok kadın artık. Ka kadın ya ne fark eder oğlum işte. Yani. Abi Ama kadının, da, eli pamuk, pamuk. Geçti, kadının eli pamuk gibiydi. Pamuk pamuk. Kadının eli pamuk. Sen nereden biliyorsun lan elini? Ben şey Bodrum'da havalanında karşılaştık. Ne yaptın? Elini mi yüzüne mi sürttün? Ne yaptın? Hello hello dedim işte elini sıktım. <laughs> elini ne? sıktım diyor. Mert Bodrum'da elini sıkmış da. Hello hello diyeyim. Paid, o dönem ben sıksam yıkamam mesela gibi. Bu kızın bir Ama harbi ne kullanıyorsa eline pamuk gibiydi. Pamuk gibi olur tabi lan maşallah. Derler ya bu kız pembe sıçar diye. Valla sabıcım patır patır sıçar ya. Fak dedim mi çıkartır hiç zaten o falan dinlemez. Dert. ya. Bir abi bu ne ya? Yandan presle bastırmış. Ha bereci çıktı. Yani kaşları karakteristik? 6 6 yedi. Şimdi şey, toksikler var değil mi? Ulan gelse gerçek hayatta <laughs> ağzınız burnunuz yamulur, aman okuduklarım. Hatır <laughs> Oradan beş veriyorsunuz. Ulan Mert'e var ya. <laughs> bir, an, bir anda <laughs> <aşağıda> ama böyle. <laughs> Bak, bu iyiymiş. Bu altı olur. Nasıl iyi ya? İşte, gülüşü güzel. Oğlum, gülüş... Erkek oğlum bu. Abi sen de şimdi yani burayı kapattın mı sen de şey oluyorsun. Lawrence oluyorsun. <laughs> tamam oğlum şimdi. Bak yine Maltepe benzetmemi yapacağım ama evet. ben çok beğeniyorum Araya grande çünkü sesinden dolayı bende bir Evet isterdim. öyle ama bak şu kızın tipi Instagram'ın keşfet abi. Ben sana söyleyeyim. Tabii canım. Yani in in Instagram keşfette karşıma çıkan tüm estetikli kızların tipi böyle. Evet. Aynı model yani dudak aynı, makyaj aynı, kaş aynı, aynı. Evet. Ben buna hastayım. Bak, evet bu güzel kadın. Yani bunun bir tane de Çağatay'la bir reklam filmi vardı. Evet evet. 18 kere izledim yani. Maşallah. Maşallah var. Allah nazarlardan. Bu <laughs> sen, sen beni uzak dolu sevmiyorsun. Ben sevmiyorum abi. Musa. Bir güzel yani. Olur. Olur. Olur ama kendini doğal bırakmayı tercih etmiş. Ama bak bunun burnu sanki bir şey gibi. Yok bu yandan burnu kemerlidir de. Ee, bak bu kız şu an istese o burnunu da yaptırır. Şu kaşlarını, gözünü yukarı doğru da çektirir. İşte o Instagram keşfete düşer güzel de bir kız olur ama standartlaşır. Henüzden evet. doğal Trabzonlu bu abi. Trabzonlu <laughs> bu abi diyor. <laughs> ne Trabzonlu bu arada? Hadi armaz. 8 A 10 falan diyor gidiyor <laughs> uzaklaştı. <laughs> Tuğba Büyükstün. Tuğba Büyükstün de şeydir yani ağırbaşlı duruşu falan şey bir kız ama donuk biraz. Evet yani 29 olmaz. 50 derdi dolaşabilir. 3, 1, eksi 3. 3. 1. Var ya geyşe cosplay yapsın ağzına ya. sıçarsın. Gece sana harakiri çektir. <laughs> Suzi. Vay. Bak. Farklı. Ya bu var ya. Farklı anladın mı? Burnu, dudağı gözlerinin konumu falan. Hiç anlam veremem o tiplere de babet köpeği olur. <laughs> <laughs> Net. Crystal Jung. Hung. Hung. <laughs> yani. Tatlı tatlı bak çok bak. Evet. <laughs> Geldik. Cennet mahallesi geldi. <laughs> bir şey söyleyeceğim. Riyan en 110, 110 kilo olmuştu. Zayıfladı mı lan o? Abi bilmiyorum da bak şuraya bir cennet mahallesi Rihanna yazsana. <laughs> Biri Allah'ın için bak bana geçen attılar koptum ya. Cennet mahallesi mi? Rihanna yaz. <laughs> ya şuna bir baksana abi şu sırıtır mı Allah'ın için ya? <laughs> Açırım mı? Hadi bakayım. Hadi eyvallah. Yenin dininin Ya var ya bak. Bu da dünyada tartışma konusudur yani. Rihanna güzel mi, çingene mi? Rihanna güzel bu arada güzel ya. Geldi yani, geldi. Bak, anca yani. nücüliği hep söylerim ki çok kişi beğenmez böyle arşiv. Ben bu kadını çok beğenirim. Bu kadını beğenmeyen varsa... Var var. Ya yani çok mek mek me falan diyen çok insan var. Kadın güzel kadın abi. Ben de artı 9, 10 veriyorum. Samet bir çıkarada ne oğlum sen ne? <laughs> bu mesela yani kus ya işte yok baba anlatabiliyor muyum? Miranda Kerr... çok şey hani tam güzel kadın. Güzel kadın. Oğlum, güzelliğini tartışmıyorum şu an ama. Evet. Böyle ama ki, şey... kimi kadın vardır senin direkt gözüne hitap eder. Böyle evet. bu mesela Miranda Kerr o değil benim için. Değil. Yani. Çok güzel kadın güzel ama kadın, o değil. Evet, evet. Yani, yani gelse yamulursun ayrı konu da. Yoksa yani çirkin diyemezsin. Bak mesela bu hoş kızmış. peki şeye dikkat ettim, iki İki kadında bir Asyalı çıkıyor. Evet. Ya bu kadın çirkinim diye aynaya kafa atmış. Bu kadın nasıl buraya koyuyorlar ya? Selena Gomez. Niye ergenlerin şeyi lan o? Ya işte zaten belli yaş kitlesi. Al işte Cennet Mahallesi Ferhat'ın <laughs> şey pembenin kızı bu da. Bu asmalı konak kardeşim. <gülüyor> <gülüyor> asmalı konak. Bu Özcan Deniz'e bakıyor şu an. Abart. Emma ya. Watson. Abart. Küçükken çok tat, büyüdükçe bir kız bir çirkinleşti lan. Bu dişlerini fırçalamıyor. Chat'te <laughs> bize triggerlanan çok insan var şu an. Ya bu Bollywood'da... Evet, o, o konseptle bak olaya. Evet, yani beğeniliyor demek ki dünya çapında. Mesela bu iyi mi? Çok çok şey değil mi abi yani sanki hani bir tazdikli suyla harbiden bana benziyor. Ya ben bu arkadaşları çözemiyorum. Yani bu arkadaşların After Before'larını izlediğim günden beri <laughs> hiçbir şey söyleyemiyorum abi. Yani makyajlarını yarım yüz yapıyorlar. Buraya yapıyor, buraya yapmıyor. Yani inanamazsın i̇nanamazsın ya. Böyle, böyle bir değişim yok. O yüzden bir şey diyemiyorum. Ya katana karı bu işte burnu aşağı. Aa. <laughs> <laughs> Severiz, severiz, severiz. Ama o pozisyondan sonra... Hangi pozisyondan? Güneşe doğru. Ha, gözler yaşlı. Sen, sen yok muydun abi? Dublör sen <laughs> Ben değildim kardeşim. <laughs> Lesti Kejora. Kejora. Bundan sonrası az seneye gidiyor. Yani e Kördünün niye ilk olsun. onda... Ha. Abi bu kadın nasıl 3 ya? Kaç olması gerekiyordu? Olması yürü olması gerekiyordu. Ya yürü git ya ben de bu kadını beğenmiyorum nasıl ya. Beğenmiyorsun? Beğenmiyorum nasıl ya. beğenmiyorsun ya? Vallahi beğenmiyorum ya. Nasıl beğenmiyorsun ya? Ya Barbara Paddington tamam. Ver ben basma. Monika Bellucci ile 100 yaşında takılıyor. Ya abi. arkadaşlar bakın. Kadın çirkin diye iddia etmiyorum. Kadın çok güzel bir kadın ama. Bak Barbara çok güzelden değil. Barbara çok çekici abi. Ya ben ayrı coşuyorum. Üzerime 3 koca as. Daha çok kavat olacağım. Daha çok godoş olayım. Ben fenayım yani. Yani depo patak ucağınıza bundan iyi değil yani <laughs> kimse kusura bakmasın. Bir kimmiş? What? <laughs> Bu bir mi? Evet abi. Yani Ander Çel'i bir yaptılar. As bayrakları as. As. Heyt be. Heyt be Ander Çel be. Helal lan. Potiko totaları tokatlayıp gelmiş buraya kadar. <laughs> hoş kız ama. Evet hoş. Hoş kız, kız güzel kız yani. Güzel kız. Şimdi ağır komediyi izleyeceksin. Şimdi erkekleri çok Kızlar, Ağırdı. kızlar hazır mı?